Maçın hakemi Lanessa, Stade Volkspark, seyirci 20.000. Hamburg-Porto mücadelesi. Görüntülerimiz maçın ilk yarısından. Jensen, Yusufi. İlk 45 dakika 0-0 sona eriyor. Maçın ikinci yarısı. Boşta kalan top kaleci Raya. 48. dakikaya giriyoruz. Pas Beiersdorfer, Von Heisen ve Hamburg 1-0 öne geçiyor Porto karşısında. Gol Von Heisen. Hamburg 1, Porto 0. Porto'nun beraberlik çabaları. Branco. Madjer ortalıyor. Kaleci Golz, daha önceki karar offside. Hamburg'daki mücadeleyi kazanan takım Hamburg. Hamburg 1, Porto 0, gol Von Heisen, dakika 48.